Günaydın arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yine bir kreşe gitmek istemiyorum krizinin ardından babasını da <laughs> yanında getiren küçük bir adam görüyorsunuz. Evet, şu günler böyle arkadaşlar maalesef, inanın mental beni çok çökertse de yapacak bir şey yok. Kreşe geldik. Bakalım inşallah ağlamadan, gözyaşı akıtmadan girebiliriz. Babaya eziyet part 1.
Baba gelsin değil mi? Baba.
Ya.
Baba gelsin, tamam mı?
Bugün hava birazcık kapalı. Yağmur da yağacak galiba.
Yağmış bile.
Yağmış mı?
Aynen.
Arkadaşlar Aldi'ye geldik şimdi. Haftalık alışveriş yapacağız. Daha doğrusu evde. Yani sadece meyve sebze türü şeyler almaya geldik. Ya Yusuf Selim çok ağladı arkamızdan. Aradım ve hala arkadan Yusuf Selim'in ağlama sesleri geliyordu. Şu an inanın bayıldım, bayılacağım yani. Niye böyle yapıyor bu çocuk çok? Öğretmenlere de söyledim hiç gelmek istemiyor diye. Neyse bakalım, hemen ben bir şuradan alışverişimi bir yapayım arkadaşlar da çıkalım. Arkadaşlar Aldi'de yeni gelen şeylerden bakın, şöyle katlanabilir Aufbewahrungsboxlar gelmiş. Ondan sonra ayağınızı bahçe işi yaparken falan veya yerde iş yaparken dizinizi üzerine koymak için böyle şeylerden gelmiş. Asıl en çok şaşırdığımda 5.99'a yatak çarşafları gelmiş böyle. Ve ebatları da 1'e 1.35. Normalde şey oluyor, bunlar küçük oluyordu. Ama bu sefer bayağı iyi gelmiş. Yatak çarşafları gelmiş. Şu benim aldıklarımdan inanılmaz güzel oluyorlar. İhtiyacınız varsa bir bakın. Şurada şeyler gelmiş. Bunların da herhalde fiyatları yok. Bunlar bunun fiyatı değil. Ama yazmıyordu onların fiyatının nerede olduğu. Gelin bakalım devam edelim. Mehmet Ali koştur koştur gitmiş. Hayır, Yusuf Selim yüzünden Mehmet Ali de başıma kaldı. <laughs> Rahat rahat alışveriş yapacaktım. Babam da gelsin, babam da gelsin dedi. Şimdi beraber alışverişteyiz. Ay şöyle şimdi bu havalar için ayakkabılar gelmiş küçük çocuklara. Fiyatları da 4.99, gayet iyi. Yani parkta falan giymeleri için çok güzeller. Şöyle banyodan sonra başınızı kapatmak için şöyle tarağıyla beraber 6.99'a da bunlardan gelmiş.
Bakalım çocuklar için. Biraz daha büyük çocuklara böyle ayakkabılar. Şimdi tam park, çamur sezonu arkadaşlar. Bu arada şu çoraplar o kadar güzel ki. Yusuf Selim'e geçen iki paket almıştım 3,99'a. Hem kalın, tam böyle bu havalarda çocukların giyebileceği şeyler. Ne?
Vakumlu direkt.
Ne bileyim Mehmet Ali.
Etleri şunun şey folyelerin içine sarıyorsun. Orada havasını çekiyorsun.
Tamam.
Buzluğa atıyorsun.
Yani bilmiyorum ki. Lazım mı diyeceksin?
Beef jerky.
Kaça? 30 euro mu?
Evet. Beef jerky lazım olurdu ama bir daha yapmayayım.
Sen bir daha beef jerky deme bence. <laughs> Ama bak şu şey Milbensauger çok güzel.
Neyse gel.
Bundan annemde var ya. Şu Allergiker.
Ne oldu?
Ama bunu annem Penny'den almıştı. Yani alırsam ondan alayım çünkü o memnun. Bunu bilmiyorum memnun olan var mı? Baksana şu valizlere, biz Türkiye'ye giderken olsaydı çocuklara kesin alırdım bir tane.
Vardı ya bir tane böyle role. İçine oturuyordu.
E vardı da Yusuf Selim'e göre şöyle renkleri falan böyle olandan olsa.
Kleber lazım mı?
Evet, Kleber alalım.
Bir tane değil mi?
Aha, bir tane yeter.
Hı hı. Böyle şu mat alalım mı?
Aslında şöyle Druckpapier da alabiliriz bir tane, biliyor musun? Neyse, blok alalım onun yerine. <clears throat>
Pirat. Crispy.
Oha, Puzzle. Tausender. Hifa'nın yapabileceğini bilsek Tausend ama çok fazla galiba. Yani sabrı tükenir ona.
Aynen.
Bak bunu yapar çerçeveler şeye asardık odasına.
Al sana Spiegelei Pfanne.
<laughs> Yok daha neler.
Vier Geschirr.
Abtropfgitter. Mutfak için işte şey.
Burayı çok kötü ters yaptılar ya.
Evet. Yani bizim alışkın. Mehmet Ali'nin bir tane normal su alsana ya.
Normal mi?
Yusuf Selim'e su falan kaynatmıyor. Arkadaşlar çok fena kireç sorunumuz var ve bu Münih'in genelinde.
Hayır. Sırf şu an bizim yeni evimizde var.
Hayır.
Eski evimizde öyle değildi.
Annemgilin orada öyle. Annemin de çaydanlığı sürekli kireç tutuyor. Onlar da hiç öyle sorun olmaz. Oradan değil, şuradan.
Bakın şuradan şu. Ha.
Sırayı karıştırma. Çünkü bizim o tarafta işimiz yok.
Çok berbat ya.
Evet, o kireç sorunu ve çok kimseden duydum yani.
Güzel. Şöyle ben bir buraya bakayım.
Bak bakalım sen. Arkadaşlar o yatak çarşaflarının bakın şeyleri de gelmiş. Büyük yataklar için olanları da gelmiş. Çift kişilikleri. 2'ye 2,20'leri var. Onlar 12,99. Normal tek kişilikleri de galiba yok, bunlar da 1,55'e 2,20. Bunlar da 11,99.
Ha, şimdi bakın. Tek kişilikleri de burada. Bunlar da 9.99, 15'ten düşmüş. Bunlar 20'den düşmüş. Ve burası da 17'den düşmüş. 16.99'dan. Şöyle biraz daha Mikrofaser diyor. Ay, hiç sevmem böyle bir şeyin içinde yatmayı. Yani. Yorganlar gelmiş. Şu fiyatlarıyla beraber çekeyim. Belki ihtiyacı olanlarınız vardır. Hem de Emma'nın. Emma Matratzen. Bunların yatakları çok meşhur arkadaşlar. Yani burada çoğu influencer'da görebilirsiniz aldıklarını. Memnunuz diyorlar ama çok emin değilim. Onların yorganları gelmiş. Mehmet Ali. Bak senin Emma Matratzenlerin şeyi gelmiş. Yorganları. Mehmet Ali çok istemişti oranın yatağını. Ama ben çok bastırdım oradan olmasın diye. Çünkü bilmiyoruz arkadaşlar. İyi mi kötü mü? Yatak konusu da riskli yani. O yüzden gene gittik bildiğimiz, çoğu kimsenin aldığı bir yerden aldık geldik. Hadi neye bakıyorsun? Görüyorsunuz değil mi neredeyim yine? Bunun ne demek olduğunu. Allah'ım inşallah iyidir Justus. Eve gittik arkadaşlar. Alışverişlerimi yerleştirdim. Eşime kahvaltı hazırladım. Şimdi okulun önünde Hifa ile karşılaştım. Onun anahtarı var. Eve gidiyor. Ben de Yusuf Selim'i almaya geldim. Allah sonumu hayır etsin. Bakalım bugün nasıl geçmiş. Şöyle sizlere de bir kreşimizi göstereyim her yeri. Sonbahara hazırlamışlar. Anneciğim.
Da.
Suyunu mu evde doldururuz. Hadi bakalım eve gidiyoruz. Hadi gel.
Aa, baba. Kim?
Ne anneciğim?
Baba. Kim?
<laughs> Arabada kimse yok.
Yok.
Evet, kimse yok. Baba işe gitti Yusuf Selim. Sana kısaca bir durumları anlatayım. Baba işe gitti. Hifa okuldan eve geldi. Anneanne evinde, dede de evinde. Tamam.
Aa, doğru.
Doğru, evet. Hadi bakalım yürü. Yağmur başlayacak gibi biliyor musun?
Ya.
Biraz öyle gibi.
Ya.
Sana da öyle geldi mi?
Ya.
Bak bakayım anneye. <laughs> Mutlu oldun mu sonradan gene kreşe geldiğine?
Nein.
<laughs> Ama güzel eğlenmişsin dedi öğretmenin. Değil mi?
Biraz araba
Dışarıya çıkmadınız mı bugün? Ama bugün hava biraz daha şeydi. Yağmur yağdı bugün. Onun için gelmediniz siz. Hadi bin bakalım arabamıza. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şöyle sizlere... Pardon. Bir dakika geliyorum. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Akşam yemeği bizde başladı hazırlanmaya. Böyle fırına sebze attım şöyle. Biraz krema, süt ve baharatladım. Böylece fırına attım. Çocuklar inşallah sevecekler diye ümit ediyorum. Üzerine peynir gezdirmeyeceğim. Böyle çok ağır bir şey olsun istemedim. Dünden biraz çorbam vardı. Bir de burada krep yapımına başladım. Krep yapıyorum. Çocuklar kaç defa istediler. İnanın hiç bir türlü bu şeyi yapamamıştım. Şimdi dedim bugün yapayım da hem onlar da sevinsinler. Kavun almıştım. Biraz da kavun kestim. Öyle bir akşam yemeği yapacağız. Eşim olmadığı için akşamları gececi o bu hafta. O yüzden pek şey yapmıyoruz. Ben hastayım galiba. Boğazım çok fena yanıyor. İnşallah daha fazla ilerlemez. Annemle konuşurken dedim ben hastayım. Annem de diyor ki sen de diyor hazır ol da bekliyorsun diyor. Hastalık gelse de kapsam diye. Anne dedim yapacak hiçbir şey yok. Boğazım çok fena. Yarın da kınamız var. Ben size hiç onu da söylemeyi unuttum arkadaşlar. Yarın kınamız var. Daha ona hazırlanacağız. Bugünden ütülerimi falan yapmak istiyorum. Çocukları götürmeyeceğim. Yarın eşim evde olacak. Yarın için sadece gündüzcü, yani arkadaşı sormuş benim yerime çalışabilir misin diye. O da çalışırım ama cuma hariç demiş. Artık sağ olsun o çocuklara bakacak. Biz annemle gideceğiz. Kuzenim geçen nikahına gitmiştim Türkiye'ye gitmeden önce. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Onun kınası var yarın. Biz iki taraflı kuzeniz. Yani onun için kızlar arasında, kadınlar arasında bir kına olacak. O yüzden eşler gelmiyor. Rahat ettim. Eşime çocukları bırakacağım inşallah. Yarın sabahtan yemek hazırlayacağım akşam için. Çocukların şeylerini falan hazırlarım. Eşime ne kadar az iş o kadar iyi. O kadar az dağılır yani. <laughs> O yüzden bugünden ben kendim için hazırlayacaklarımı hazırlayayım. Yarın Hifa'nın bir iki eksiği çıktı. Kitapçıdan kitap falan almam gerekiyor. O yüzden Rima Kaden'e gideceğim. Gitmişken de uzun zamandır gitmiyorum. Bir dolanırım inşallah. Bakalım. Yani yarın da öyle bir planım var. Hap falan aldım. İnşallah iyice ilerlemez. Şu anda boğazım, başım <laughs> çok fena ama ilerlememesini ümit ediyorum bakalım. Çocuklar içerideler. Hifa derslerini bitirdi. Yani bizim için akşam telaşı başladı. Bu arada bir de çamaşır yıkadım. Mehmet Ali'nin iş kıyafetlerini yıkadık. Yani onları da halletmiş oldum. Hafta sonuna güzel bir giriş yapabilirim inşallah yarın. Bugünden çok iş hallettim. Öyle yani arkadaşlar, sizlere de dedim bir durum bildirimi yapayım.
Gene dersti. Ondan sonra Hifa'nın arkadaşı geldi. O araya ben bir daha sizlere şey yapamadım. Kamerayı elime alamadım. O yüzden dedim şimdi hemen bir şöyle ara stop göstereyim sizlere. Böyle yani. Yeni aletimde yapıyorum. <laughs> Bayağı da güzel oluyor. Yani krepler en azından şey aynı hizada oluyorlar. Onu da seviyorum. Bazen çünkü tavada yaptığınız zaman ağzı yüzü bazen değişik olabiliyor ama böyle güzel oldu yani. Sevdim ben bu işi. Çocuklar da demin bir geldiler. Aa anne, Pfannkuchen mi yapıyorsun diye. Dedim siz içeride sabırla bekleyin, birazdan hazır olur. Şöyle devam ediyorum yani Pfannkuchen yapımına. Akşam yemeği hazırlığımız bitti. Şöyle kreplerim. Kreplerim inanılmaz güzel oldu. İlk defa bu tarifi denedim ve gerçekten güzel oldular. Yani normalde de krep güzel oluyor da yani kaliteli malzeme kullandığınız zaman, daha doğrusu yumurta ve sütle yaptığınız zaman arkadaşlar krebin tutmama ihtimali hiç yok. Suyla da yapanlar var ama bence tadında belli oluyor suyla yapıldı. Şöyle kreplerimi yaptım. Çorbaları koydum çocuklara. Şurada da sebze yemeğimiz var. Şimdi bizlere afiyet olsun. Umarım sizler de güzel bir video izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Yarınki videomu kaçırmayın. Hazırlanacağız hep beraber inşallah. Yani yarın görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.